Fıtığı rahatsızlığı çeken bir adam doktora gitmek yerine komşularına uydu. Tedavi için kendine kara hekim diyen bir sahtekara gitti. O sahtekar ona öyle şeyler yaptı ki iyileşip sağlığına kavuşmak bir yana dursun, felç oldu.
Dur kaldırayım.
Sende de mi şey var? Yok lan, kitle vuramış.
Değil.
Kanka öyle kaldıramazsın ya. Medikler kaldırıyor öyle sadece.
Şöyle üstüne zıplasam peki kalkar mısın? Ha? Cana gelir mi?
<laughs>
Boşuna uğraşma Temel'im, bir haftadır sikiyoruz daha dirilmedi.
Her yıl binlerce insan şarlatanlara inanıp sağlığından oluyor.
Öldüm.
İncinmişsin, incinmişsin. Bir şey yok, bir şey yok. Seni gidi topal olduk ha.
Kendinizi riske atmayın. Yetkili bir sağlık çalışanından yardım isteyin.
Yok yok, bak şimdi ben sana bir paraserol verdim. Tamam. Kutu canın yokmuş oğlum desene.
He.
Kutu gel pil vereyim gel.
Lan sal pilimini boş ver.
Yok yok.
Kutu gel bir sarı alana gel.
Sonra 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 niye ekranım kararıyor?
Sarı alana gel.
Niye başım dönüyor?
Sarı alana gel kardeşim. Bakayım mı? Tamam bir şey künt travma. Bunlar kolay şeyler.
Belinizi kırdırtmayın.org.